Doktorlar tarafından %80 sakat doğması ihtimali olan 3 haftalık çocuğun kürtaj yapılması caiz mi? Değil. Bir kere %80 ihtimal düşüktür. İkincisi, 3 haftalıkken bunu tayin etmek şu anda mümkün değildir. Bunu sakat doğacağını 3 haftalıkken tayin edemiyor tıp. 120 günlük olmaya yakın, 115, 110 günlük olduğu zaman 4 ay tamamlanmak üzereyken üçlü test denilen bir test ile, o da her zaman her yerde yapılamıyor. Ankara'da yapılıyor. Ankara'ya gönderiyorlar. Üçlü test yaptırıyorlar. Onda bile hata oluyor. Üçlü testte geri zekalı olacağı söylenen bir çocuk biliyorum, süper zeka. Bir tanesi de benim yeğenim. Geri zekalı olacak dediler uzmanlar. Alalım bunu dediler. Süper zeka. Uzmanlar tam bilemiyorlar. Çok biliyor gibi konuşuyorlar. Allah'tan korksunlar. Bilmedikleri halde biliyor gibi konuşmasınlar. Tıp henüz tam olarak tespit edemiyor. Etse bile 3 haftalığı değil, 3 aylığı bile tam tespit edemiyor. 4 aya yaklaşırken tespit edebiliyor. Bir hadis var bununla ilgili. Peygamberimiz buyurmuş ki, insan anne karnında önce 40 gün, sonra 40 gün, sonra 40 gün. 120 gün. Üçüncü 40 günün sonu, hep bunlar aşama. İşte alak, mudga aşamaları. 120. gün de, yani üçüncü 40 bittiğinde Allah meleklerini gönderir ve melekler Allah'a sorar. Ya Rabbi, bu said mi olacak, şaki mi? Ne olacak? İyi bir insan mı, kötü bir insan mı? Cinsiyetini sorarlar, kaderini sorarlar ve Allah Azze ve Celle'nin cevabına göre yazarlar. Buna göre ruh 120. günde üflenmektedir. 4 ayın bitiminde.
O yüzden bazı alimler eğer tıpçılar %100 olarak biliyorsa bu çocuk geri zekalı doğacak, el kol yok ya da akıl yok, böyle bir hayat yaşayacak. Eğer %100 biliyorlarsa 120. gün olmadan evvel, ruh verilmeden evvel tam bir çocuk değil, canlı ama tam bir canlı değil. Bitkiler de canlı, hayvanlar da canlı. Ama tam canlı değil, insan gibi değil. Hayvanlarda ruhu hayvani denilen bir ruh var. Onunla hareket ediyorlar. İnsanda o ruhi hayvaniden başka bir de ruhu insani var. Allah'ın üflediği o. Öbürleri bütün mahlukata üfleniyor. Ruhi hayvani bütün varlıklarda var zaten. Onunla yaşıyor. Ama ruhu insani Allah'ın üflediği ruh. İnsana üfledi onu. Dolayısıyla o ruhu insani, Allah'ın üflediği ruh henüz ona üflenmediği için bu çocuk tam bir çocuk değil. %100 eğer geri zekalı olacağı biliniyorsa alınabilir diyenler olmuştur. Normal şartlarda kürtaj haramdır. Böyle bir %100'e yakın bir eminlik yoksa ve ufak tefek bir şeyse alınamaz. Demek ki senin kaderin budur. Eğer 4 aydan sonraki çocuğu, ruh verilmiş olan çocuğu almak caizse, o zaman 9 aydan bir gün evvel de almak gene caiz. Bir sınır lazım. Bir sınır lazım. Bunun sınırı 4 ay. 4 aydan sonra almak caiz olursa, o zaman 8 aylığı almak da caiz olur. Hatta doğduktan sonra öldürmek de caiz olur. Ve bu caiz olamaz. Demek ki eğer bir sınır konulabilirse, bu sınır o hadisten yola çıkarak 4 ay olarak konulabilir.